Şuraya ultimi attım hemen. Fıçıyı pasif yenecek. W attım. Q attım. Güzel oldu. Oluyor Q'nun ulaşana kadar. Şu komboyu göstermek istiyorum birazdan. Gerek yoktu. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Gangplank'i oynayabildiğim kadarıyla göstermeye çalışacağım. Karşımızda muhtemelen Yasuo var. Ona göre uzun kılıçla başladım. E yeteneğiyle başlayacağız ilk seviyede. Gangplank'in yeteneklerinden bahsederek başlayayım. Pasifi tutuşturun aynısı aslında. yetmiş bir hasar verelim. E, otomatik atak vurduğunuz zaman tutuştur gibi gerçek hasar vuruyor. İlk defa ses kaydını deniyorum bu arada. Q'su tabancasıyla uzaktan bir atış yapıyor. Hepsi bu kadar. Otomatik vuruş etkilerini uyguluyor. W'su önemli bir yetenek. Bütün kitle kontrol etkilerinden kurtulmanıza yarıyor. Aynı zamanda bir miktarda can yeniliyor. E yeteneği şu şekilde bir fıçı bırakıyorsunuz. Fıçıyı siz de vurabiliyorsunuz, rakip de vurabiliyor. Bu şekilde bir canı kaldığında fıçıya vurduğunuzda fıçı patlıyor. Ee, ve güzel bir hasar veriyor. Ancak rakip patlatırsa herhangi bir şekilde hasar yemiyor. Bu şekilde genelde koridordayken fıçıyı farmların arasına koyacağız. Rakibe doğru patlatmaya gayret edeceğiz. Biraz farm kaçırıyorum. Potumu bastım. Fıçıya vurdu, gördüğünüz gibi bir canı eksildi fıçının. Daha sonra ben Q atarak patlattım. Fıçıya da Q atabiliyorsunuz bu arada. Peksimetimi de kullandım. Şuraya fıçıyı genelde bir adım civarınızda arkanıza koymaya gayret edin. Rakip eğer vurmaya gelirse ona pasif patlatırsınız. Yoksa arkada yanınıza gelmekten korkmanı, korkmasını sağlar. Gördüğünüz gibi gelirse fıçıyı patlatıyoruz. Pasifle farma vurmamaya çalışıyorum ki Yasuo'ya geldiğinde Yasuo'ya vurabileyim. W'yu açtım. Jarvan gelecek. Belki baitlerim. Gördüğünüz gibi küçük bir can yeniliyor sadece W'muz. Ultisinden bahsetmeyi unuttum. Ultisi global bir ulti. Herhangi bir yere atabiliyorsunuz haritada. Şu şekilde bir alana top yağdırıyor. Çok fazla hasar atmıyor oyunun başında. Ancak Q ile kestiğiniz farmdan gösteriyorum. dört altın kazandım gördüğünüz gibi. Belli miktarda altın geliyor. Tabii fıçıyla toplu öldürürseniz farmları toplu geliyor. Mesela farmların hepsini şu bir oto ataklık azalttığınızda yetiyor. Genelde pırıltı aldığınızda yetmedi. Pırıltıyı biraz erken aldık sanırım bu oyunda.
Q'yla pasifini almaya çalışıyorum. Pasifle vurdum.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Hmm, fıçıyı yanlış attım. Şöyle şurada dondurabilirsem. Donduramadık. Bu fıçı ilk seviyelerde çok yavaş doluyor. Dolayısıyla kontrollü kullanmak gerekiyordu. Ben biraz boşa kullandım orada.
Pislik.
Pasifini almaya deneyeceğim.
Gözyaşlarınız tuzlu suya karışacak.
Alt oldum. Yine fıçıyı bir adım arkama atıyorum gördüğünüz gibi.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Manam gelsin diye.
Bu iyi geldi.
Hmm, manam yetmedi ultiye.
Fıçıları getir.
Kötü oynadım açıkçası.
İntikamım çok kanlı.
Hasarımız fena değil de mana sorunu yaşıyor. Yasuo yok. Bu arada fıçılar gördüğünüz gibi biraz yavaş doluyor.
Sefalet ama ölmeyecekler.
Ee, bir cana düşmesi biraz zaman alıyor. Ama yedi levelde ve on üç levelde hızlanmaya başlıyor.
Yokluğu affetme.
Tekrardan koridora geldik. Ee, haritayı inceliyorum sürekli. Ultimiz global olduğunu söylemiştim. Eğer ki ultiye ihtiyacı olan bir birisi olursa atmak için haritayı inceliyor sürekli. Şu şekilde bu arada Yasuo'nun E Q'sundan
Alevler nefretimi körükledi.
ultiyi attım.
Rezil.
Açıkçası biraz kötü oynadık. Farmlardan kaya kaya üstüme gelmesin diye yolu biraz uzatacağım.
İnsan. Pislik.
W'ma güveniyorum biraz da. Ultimizin güzel yanı Yasuo'nun ultisinden kurtulabiliyoruz. Hani bir ihtimal Yasuo üstüme atlar mı diye ulti dedim.
Tuzlu sularda yeniden doğdum.
W'muzun güzel yanı Yasuo ultisinden kurtulabiliyoruz.
Hesap soracağım. Ölüm beni geri gönderdi.
Aslında dondurmak istiyordum da açılarım maalesef Yasuo'ya vurma ümidim vardı. Şurada şunu kessek birazcık daha farmı bekletebiliriz.
Sırtını dönersen bıçağı yersin.
Jarvan geldi. Buraya bir ward atıyorum.
Tedbiri elden bırakma.
Ward'u temizliyorum.
Bilgewater'dan merhamet bekle. Sence sabırlı birine mi benziyor?
Az önce Yasuo kaçar diye düşünüp, flash atar diye düşünüp arkasına koymuştum fıçımı. Bu arada pasifimiz gördüğünüz gibi kulelerde de çalışıyor. Bir ara kulelerde iki, iki kat çalışıyordu. Sonra fazla güçlü oluyor diye kaldırdılar onu.
Nadiren unut.
Güzel oldu. İlk kuleyi aldık.
Bir yadigar.
Karşımızda Yasuo olduğu için Ninja tabisi aldım. Şimdi yedi levelde şu komboyu yapabiliyorsunuz.
Ölmek için bildiğin sıraya girin işte.
Gösteremedim.
İşte kara göründü.
Az önceki komboyu gösteremedim.
Hiçbir şeyi şansa bırakma.
E'yi attıktan sonra son range'e bir E daha atıp yanına geldiğiniz zaman tam E'nin süresi dolmuş oluyor.
Bilgewater yolunda önüme geleni keseceğim.
Şu an Yasuo'nun Ignite'ı da yok. Yaklaşamaz. Ultisi de yok. W'mu attım. Çok az da olsa can yeniliyor.
Şifa niyetine.
Buraya yaklaşamaz şu anda. Ormancısının gelmesi lazım.
Ölüler denizi dönüşümü müjdeleyecek. Hesap soracağım.
Ormancısı trollüyor sanırım. Şu an bu Yasuo'yu kesebiliriz.
Cesetler yığılınca kelimeler alabalığa.
Eğer yine şuraya ultimi attım. Fıçıyı pasifi yenilemek için patlattım orada. Şurada Katarina var. İki kişi beni keserler. Bu arada pasifiniz on beş saniyede yenileniyor ancak W attım, Q attım.
Çocukça bir kelime.
Güzel oldu.
Şu şekilde.
Hakkım olanı geri alacağım. Rezil.
Şu an fıçım yok. Pasifi de patlatamadım üstünde. Fıçılar bekleme süresi çizmesi almadığım için birazcık daha geç doluyor. Şimdi fıçılarım eksik olduğu için ve ultim de olmadığı için birazcık bekleyeceğiz. Yasuo'nun şu an ultisi kesin var. Tutuşturundan emin değilim.
İhanet.
Yasuo alamet almaya gidiyor. Orada basacağız.
Tedbiri elden bırakma. Onların ödülü acı dolu bir ölüm olacak.
Tekrar fıçımı koydum. Pasif patlattım. Tekrar W'mu attım. Tekrar fıçımı koydum.
Olmaz.
Bu kadar. Şu an bana gelecek kimse yok sanırım. Aynen.
Fıçıları getir.
on üç level olduk. Gördüğünüz gibi daha hızlı doluyor artık fıçılar.
Daha güçlü döneceğim.
Bir dalga daha itebilirsem ultim var bu arada. Ultimi bot için saklıyorum.
Hesap soracağım.
Ultimi attım.
Daha çok kan dökeceğim.
Kata çok kastı ve sanırım bir nokta yedi milyon. Ama kazanırız. Gördüğünüz gibi ultinin güçlendirmeleri var. Base'den alabiliyorsunuz. Tam ortaya yüzde üç yüz hasar veren top güllesi atıyor. E, ulti alanında hareket hızı kazanıyorsunuz. Bu da daha hızlı ateş etmesini sağlıyor. Ben şunu tercih ediyorum genelde başta. Hareket hızı iyi oluyor açıkçası. on üç levelde şunu yapabiliyorsunuz. Koyduğunuz direkt Q'yu atıyorsunuz.
Kemiklerini kıracağım.
Son mesafeye koyduktan sonra fıçıyı süresi dolmuş oluyor Q'nun ulaşana kadar. Şu komboyu göstermek istiyorum birazdan. Şöyle Q range'inin dışına birinci fıçıyı koyuyorsunuz. Tam Q'yu atarken ikinci fıçıyı atıyor. Şu şekilde. Normalde iki fıçıyı önceden birbirine bağlamanız gerekiyor Gangplank'te. Ancak birinci fıçı eğer ki Q menzilinin dışındaysa direkt tek fıçıyla kombolayabiliyorsunuz.
Kafatasına ismini kazıyacağım.
Ve rakip genelde beklemiyor bunu yapmanızı.
İşte kara göründü.
Dolayısıyla çok daha etkili oluyor. Hani iki fıçı yan yana olduğu zaman, yani şu şekilde olduğu zaman rakip biliyor ki patlatabiliyorsunuz. O yüzden yaklaşmıyor. Ama tek fıçı olduğu zaman, bu arada fıçım yok şu anda.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Yasuo beni çok rahat kesebilir.
Şimdi birazcık daha takıma katılabiliriz. on üç level geçtikten sonra takım savaşlarında daha çok iş yapmaya başlıyoruz. Şurada Shyvana gözüktü. Bu arada Gangplank oyunlarında yani bir önden kafalayacak, önden fight'ı başlatacak birisi olduğunda daha etkili oluyor.
Alevler nefretimi körükledi.
Çünkü fıçılarınızı patlatabiliyorlar diğer türlü. O fıçıları koyamıyorsunuz. Rakip patlatıyor. Oynatmıyorlar yani. Ama önden bir fight başlatacak birisi olduğu zaman o ölür. Hmm, çok kötü oynadım. Ama orada katanası ölmedi. Fıçımı şurada nasıl ölmedi bilmiyorum. Şuraya pusabilirsem bir şey göstermek istiyorum eğer Yasuo gelirse.
Bırakma.
Mid'de fight dönecek gibi. O yüzden ah Yasuo çok beklemediğim anda geldi.
Sularda yeniden
Harita takibim çok kötü ya. Hmm, Shyvana da geliyor. Sadece Shyvana gelse keşke.
ya benim olacak.
Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Haritaya hiç bakmadım. Şuraya teleportumu attım. Buraya oynarız.
Beni geri gönder.
Jarvan bayağı iyi çünkü.
Çok beklersin.
Ah. Ulan ben de gitsem. Orada yok. Teemo burada pusuyor olma ihtimali var bu arada.
Ben
Katarina geldi. Teemo burada bir yerde görünmez ama <laughs> nerede bilmiyorum. Evet, Teemo buradaymış.
Yam limanından sallandı.
Tekrar bir pasif. Bir Q. Ölmesem çok iyi olurdu ya. Zyra büyü direnci almamızı söylüyor. Haklı da bu arada. Ama şu var. Büyü direncine ayıracağım altınla ebediyi almam lazım. Çünkü hasarda da eksiğimiz var. Hmm, yapamadım. Ya da fıçıyı patlatabilsem iyi olurdu. Her bir fıçıyı patlattıktan sonra yenisini koymamız gerekiyor. Rakip gelir diye fıçımı bekletiyorum. Şu şekilde.
Teemo mantarları her yerde olduğu için çok hareket etmek istemiyorum. Çünkü hiç büyü direncim yok. Biraz altına ihtiyacım var. Canım dolarsa buradaki kuleyi almam gerekiyor artık. Adamı vurmamaya çalışıyorum. Kuleyi almaya çalışıyorum şu an sadece. Şimdi fıçım eksik olduğu için girmeyeceğim adama. Keser beni çünkü hiç şımarmaya gerek yok. Ebedi kılıcımı alıp hemen fight'a katılmam gerekiyor. Altı. Şöyle bir şey yapabilirsek aslında flash'a hiç gerek yoktu. Hasarı gördünüz. Kritik vuruş patladığı zaman fıçınızla bunu bütün takıma attığınızı düşünün. Teleportum var. Teleportu da atarken bu şekilde tanklayan minyonu atarsanız o minyon hasar yememiş olur. Daha uzun süre tanklamış olur. Fıçılarımı çok fazla harcamamaya çalışıyorum. Pasifimi de koruyorum. Çünkü Gangplank'in en önemli yeteneği yani fıçısıyla pasifi kafa kafayadır bence. Çünkü bir şampiyonun üstüne tek seferde üç defa tutuştur atabildiğinizi düşünün. Onu da gösteririm birazdan fırsat olursa. Çok kötü oynadım çünkü beklemediğim tarafa gitti ama tutuştur etkisi gibi gördünüz. Tutuştur gibi. Fıçıyı deneyeceğim patlatmayı. Buradan gelirlerse. Hemen base atmam gerekiyor. Takım çok iyi. Yasuo'yu tutmam lazım benim de. Navori alacağım. Çünkü bekleme süresinde azalma hiç almadım. Şöyle tek fıçı kombosunu tekrardan göstermiş olayım az önce.
Ödülü acı
Ben fıçım olmadığı için daha fazla devam etmiyorum. Çünkü fıçısı olmadan, fıçım olmadan Yasuo'ya base attırmamam lazım. Evet, buradaymış.
Yasuo base atıp takımı tutmasın diye bu şekilde oyunda bitmiş oluyor. Hasar grafiğini sona eklemiş olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gangplank'le otuz dört K hasar attık. Oyundaki en yüksek ikinci hasarı attık. Yer yer hatalı oyunlarımız oldu. O da ilk ses kaydımdan <laughs> dolayı biraz heyecandan oldu açıkçası. Teşekkür ediyorum her birinize.